Nefesim tükenmez vuslat yolunda, Umudum yitirmem, beklerim oğul. Bayram görmesem de resmin yanımda, bir umutla öper beklerim oğul. Canımdan can vermiş yaradan, gömleğini koklar saklarım oğul. Yusuf gibi çıkar Rabbim zindandan, Yakup gibi ağlar beklerim oğul. Baba ocağından esir aldılar, aramıza demir parmak ördüler. Genç yaşta müebbet hapis verdiler. Adalet hak için beklerim oğul. Yandı ciğerlerim giden yıllara, neyleyeyim sensiz yalan dünyaya. Ah ettim seni zindandan almaya, adalet önünde beklerim oğul. Dayadığım sırtım demir de olsa, oturduğum taşım soğuk da olsa, mevsim kış, hava boğuk da olsa, özgürlüğün için beklerim oğul. Olur da şu fani dünyada kavuşamasak da, cenazemde buluşamasak da, bir gül dik toprağıma görüşemesek de, çıkışın kabrinde beklerim oğul, beklerim oğul.